Gel bakalım. Gel hadi gel. Aport çalışalım biraz gel. Oturmayı çözdük mü artık? Çözdük değil mi? Çözdük değil mi? Gel. Gel. Gel yanıma. Otur. Aferin kızım. Aport. Gel. Gel koş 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 koş. Gel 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 gel. Gel eyvah. Eyvah. Şşt. Eyvah gel. Gel kızım gel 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 gel. Aferin gel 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 gel. Otur. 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 Aferin sana. Eyvah gel. Gel kızım. Gel. Artık Eyva'yla aport çalışıyoruz. Bitmek üzere. Değil mi kızım benim? Aport. Aferin sana. Gel gel gel. Bravo. Otur. Aferin. Bırak. Süpersin. Oturmayı da çözdü. Gel. Eyvah. Eyvah. Aport. Gel. Koş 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 koş. Eyvah. Gel gel gel. Gel gel gel. Evet. Otur. Bravo. Aferin benim kızım. Bırak. Gel. Aferin sana. Bravo benim kızıma. Aferin. Gel otur. Şşt. Aport. Hadi yürü. Yürü. Aferin sana. Gel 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 gel. Bravo. Gel gel gel. Otur. Aferin sana. İşte bu kadar. Bırak. Şimdi bak ileri attığımda da gidip alacağım, tamam mı kızım benim? Aferin sana. Hadi kızım. Hadi. Eyvah. Hadi gel. Gel. Eyvah. Hadi. Aport. Aferin sana. Bravo kızıma benim. Bravo. Evet. Bravo. Bırak. Süpersin. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Eyvah. Eyvah. Hadi kızım. Aport. Aferin sana. Aferin benim kızıma. Evet. Bravo. Süper. Bırak. Aferin sana. Hadi gel bakalım bir daha yapalım. Yapalım mı bir daha? Yapalım mı? Aferin. Yat demedim kız. Yapalım mı dedim. Hadi kızım. Gel. Hadi. Hadi. Aport. Aferin sana. Haydi bak orada. Aport. Aport. Aferin. Bravo. Bravo. Yanlış tuttun ama olsun. Evet. Gel. Otur. Bırak. Böyle tutulur mu? Şöyle tutacağım bak. Aport. Evet böyle tutacağım. Aferin sana. Al bakalım. Akıllı kız. Akıllı kız, akıllı. Akıllı kız. Gel, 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 gel. Şşt. Gel, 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 gel. Aferin sana. Haydi. Eyvah. Hadi kızım gel. Haydi. Aferin sana. Aferin. Bak burada. Gel. Eyvah. Hadi. Aport. Bravo. Aferin aport. Bravo sana. Bravo sana. Bravo sana. Bak kuyruk sallanıyor. Gel. Evet. Aferin kız. Bravo. Al bakalım. Süpersin. Bir daha yapalım. Gel. Tamam. Otur. Tamam.
Aferin kızım. Hadi kızım gel. Eyvah hadi. Aport. Aferin sana. Aport. Bravo. Aferin sana. Bravo. İşte bu. İşte bu. Gel. Otur. Gel gel gel. Gel. Otur. İşte bu. Bravo. Aferin. Aferin sana. Gel bakalım. Gel gel gel. Yanıma gel. Eyvah. Gel. Gel kızım. Gel gel gel. İşte yatmayacaksın gel. Yoruldun mu? Yoruldun mu çalışa çalışa bak. Gel. Şöyle koydum. Hadi gel. Gel. Gel gel gel. Komutla. Komutla. Otur. Otur. Bak. Nerede? Orada. Haydi gel. Aferin sana. Aport. Bravo. İşte bu. Gel bakayım şimdi. Gel. Dön. Yürü. Dön. Gel. Buraya. Evet. Bravo. Bravo sana. Tut. Aferin sana. Bırak. Bravo benim kızım. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Aferin. Gel. Gel gel gel. Aferin kızım. Hadi kızım. Hadi gel. Aferin sana. Aferin. Haydi aport. Bravo. Aport. Aferin sana. Bravo. Evet. Gel. Yürü bakalım hadi. Gel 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 gel. Dön. Yürü. Yürü. Aferin. Dön. Buraya. Gel gel gel. Otur. Mehmet Usta izlesin bunları. Bırak. Al bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Şöyle bıraktım. Hadi gel. Gel tamam yoruldum biliyorum ama yapacak bir şey yok. Hadi. Aport. Aferin sana. Aport. Bravo. Hadi. Gel kızım. Bak burada. Hadi. Aport. Aferin sana. Bravo. İlla gaz istiyorsun ya. Otur. Düzgün otur. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Buraya gel. Evet nasıl öğrettim ben sana? Tak. Heh bu. Olay bu. Bekle. Aferin sana. Bravo sana. Bravo. Gel. Gel kızım gel. Ne oldu kilitlendin gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Otur bakayım. Evet. Gel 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 gel. Evet otur.
Bravo. Gel biraz daha. Ağzında bayağı tutacaksın. Öyle bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok. Gel bana çarpma. Dön. Gel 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 gel. Aferin. Otur. Bravo. Bırak. Süpersin. Hayır. Bana dokunma. Üstüme dokunmuyorsun. Bir de tavşan postuyla deneyelim mi kızım? Bak bu var bir de. Aport. Yürü. Yürü. Aferin, dön. Yürü. Dön. Şşt. Buraya. Gel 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 gel. Aferin. Otur. Bravo. Bırak. Aferin sana. Bunu ileri koyalım. Bir de bunu al bakalım. Gel. Tamam. Şşt. Aferin kızım. Haydi. Haydi aferin. Aport. Bravo sana. Haydi kızım. Aport. Aferin sana. Bravo. İşi çözdüm. Gel yürü. Hadi yürü. Dön. Buradan. Evet yürü. Yürü. Gel. Buraya gel, bravo. Otur. Aferin kız sana. Aferin sana. Bırak. Şimdi bak hiçbir şey demeyeceğim. Sadece elimle göstereceğim. Kafanın bunu çalışıp bunu alman lazım yerden. Duydun mu? Gel. Yatma yatma gel. Gel. Şş, gel yanıma. Gel gel gel. Ne oldu, yoruldun mu? Gel. Gel yanıma. Yoruldun mu? Bak şimdi şöyle koyalım. Şuraya. Hiçbir şey demeyeceğim. Ben bunu senin alman lazım. Evet. Evet buradayım. Bravo sana. Evet. Bu işte. Gel. Süpersin. Evet bravo. Tekrar koyacağım. Yine hiçbir şey demeyeceğim. Bekle. Şşt, bekle. Bekle. Sadece elle işaret yapıyoruz. Tamam mı kızım? Gel. Gel gel gel. Haydi. Bravo. Bravo. Aferin sana. Gel. Gel gel gel. Evet. Süpersin. Bırak. Bir daha koyacağım. Son kez. Son kez ve bitiriyoruz. Bekle. Bekle. Aferin sana. Aferin sana.
Aferin sana. Bravo be. Bravo sana be. Gel. Gel. Bravo sana be. Aferin. Aferin sana. Evet, ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Tamam bu. Olayımız bu. Bırak. Al bakalım. Otur. Bekle. Bekle. Şşt. Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel, niye kaçıyorsun? Gel. Gel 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 gel. Otur. Otur. Aferin. Şuna benim bravo. Hadi. Aferin. Aport. Aport. Bravo. Gel. Gel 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 gel. Evet. Yürü. Yürü. Ağzından bırakmayacaksın. Yürü. Gel buraya. Gel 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 gel. Aferin. Otur. Bravo. Bırak. Eyvah. Sen oldun. Sen oldun. Bir de hiç görmediğim bir şeyden çalışalım mı? Aha. Aport. Yürü. Yürü. Gel. Yürü. Aferin. Yürü. Beni geçme. Beni geçme. Dön. Beni geçme. Yürü. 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 Dön. Yürü. Yürü. Aferin. Dön. Gel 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 gel. Bravo. Otur. Bırak. Bu da başka bir alet. Bir de bunu yerden deneyeyim bakayım ne yapacak. Aferin kızım. Eyvah. Eyvah. Hadi kızım. Aferin sana. Bravo. Aport. Aferin kız sana. Aferin. Demek ki işimize yaramış bu iş. Gel. Gel. Evet. Bravo sana. Bırak. Bir de tahta dumbbell'la deneyelim o zaman. Video uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Gel buraya eyvah. Bak ilk önce tanıtıyoruz. Yükleme yapıyoruz. Eyvah. Aport. Yürü. Yürü. Dön. Yürü. Yürü. Dön. Yürü. Gel. Evet. Bravo. Bırak. Aferin kızım. Al bakalım. Evet gel şimdi. Bunu koyalım ileri dumbbell'ı. Gel eyvah. Eyvah gel. Gel babacığım. Gel gel gel. Otur. Otur. Aferin sana.
Bravo sana. Haydi kızım gel. Aferin. Haydi. Aport. Gel. Gel gel gel. Haydi. Aport. Aport. Bravo. Bravo sana. Evet bu işte. Ne olduğunun önemi yok. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Evet. Ama şöyle tutacaksın bak. Aport. Aport. Heh, böyle ortadan. Bırak. Aferin sana. Bir daha atalım bakalım. Ortadan tutacağım mı? Şu ortadan tutacağım. Bak burayı senin için yaptım ben. Eyvah. Eyvah. Aferin sana. Bravo. Hadi gel. Gel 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 gel. Aferin. Aferin. Haydi. Haydi. Aferin gel. Bravo. Aferin. Aport. Aport. Haydi kızım. Aport. Aport. Haydi. Haydi. Aport. Aport. Haydi. Değişik mi geldi tat? Aport. Aferin sana. Aferin. Haydi. Aport. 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 Bravo. İşte bu. İşte bu. Gel. Süpersin. Aferin sana. Bravo, otur. Bırak. Süpersin. Bir daha yapalım. Vallahi bu periyot çok yordu seni. Farkındayım ama yapacak bir şey yok. Oradan atalım. Hadi gel. Aferin gel. Eyvah gel gel gel. Bravo benim kızım. Aport. Haydi kızım. Aport. Aferin. Haydi. Aport. Bravo. Aport. Aport. Haydi. Hadi kızım. Aport. Aferin sana. Bravo be. Bravo. Bravo sana. Aferin gel. Otur. Süpersin. Bırak. Aferin sana. Tamam. Ben de yoruldum ya, bir 10 dakika falan oldu herhalde sürekli çalışıyoruz. Hadi gel gidelim. Gel.